Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli gençler, seferilik, yolculuk nereden başlar? Tabi bir kişi 15 günden az kalma niyetiyle, Şafii mezhebine göre bu gidiş dönüş haricinde 4 günden az kalma niyetiyle 90 kilometreyi aşan bir mesafeye yolculuk yaparsa seferilik hükümleri uygulanır. Örneğin 4 rekatı farz namazları 2 rekat olarak kılar. Değerli arkadaşlar, peki nereden başlar? Köydeysek evlerin bittiği yerden başlar. Kasabadaysak çünkü derli topludur. Evin belli bir bitiş noktası vardır. Küçük ilçeler var Anadolu'da. İlçelerin de bittiği yerden başlar aynı şekilde. Çünkü bazı ilçelerin ucu bucağı belli. 5 dakikada bile kişi tur atabiliyor. O manada bu ilçelerin bittiği yerden başlar. Peki İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi, Bursa, Diyarbakır gibi şehirlerde, büyük şehirlerde seferilik nereden başlar? Değerli arkadaşlar, buralarda özel aracımızla yolculuk yapıyorsak ilçe sınırlarını baz alırız. İlçe sınırlarını geçtiğimiz anda seferilik başlar. İlçe sınırları. Ümraniye'deyiz. Ümraniye'ye geçtiğimiz zaman seferilik başlar. Yani 4 rekatlı namazları 2 rekat kılabiliriz bu mesafeyi geçtikten sonra. Değerli arkadaşlar, peki otobüsle gideceksek ya da uçakla gideceksek aynı şekilde uçakla otobüsle gideceksek otobüsle otogarda başlar, uçakta da havalimanında başlar. Başlangıç noktasını bu şekilde belirleyebiliriz.